Merhaba arkadaşlar, Hoca Derste kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle matGO Akademi'nin hazırlamış olduğu beşinci sınıf deneme serisinin dördüncüsünü çözeceğiz. Haydi isterseniz denememize geçelim. Evet, ilk sorumuza başlamadan önce şurada küçük bir düzeltme yapıyorum. Şuradaki iki bin on sekizi siliyorum. Sadece iki bin yirmi yazacağım. Daha sonra devam edeceğim. Aşağıdaki tabloda iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarına göre gömlek ve pantolon satışları verilmiştir. Tablomu burada bana vermiş ve ne demiş? iki bin on dokuz yılında satılan pantolon sayısı aynı yılda satılan gömlek sayısından yüz elli beş tane fazladır. Şimdi bu bilgiyle tablomu ilk önce doldurayım. iki bin on dokuz yılını bana söylemiş. Buradaki pantolon sayısı gömlek sayısından yüz elli beş tane fazladır demiş. Yani pantolon gömlekten fazla olacağına göre yani dört yüz elliye yüz elli beş eklemem lazım burada. Ekliyorum bunu da. beş, beş, beş daha on, elde var bir. Buraya sıfır koydum. dört, bir daha beş, bir de elli altı. Yani altı yüz beş tane aslında pantolon varmış iki bin on dokuz yılında satılan. Daha sonra ikinci bilgimde ne demiş? Buraya iki bin yirmi olarak düzeltmiştim. iki bin yirmi yılında satılan gömlek sayısı ise aynı yılda satılan pantolon sayısından yüz yirmi beş tane azdır demiş. Bu sefer ne demiş? Pantolon gömlekten yine fazlaymış. Yani gömlek pantolondan azmış aslında. Yani beş yüz doksan tane pantolon satıldıysa ve yüz yirmi beş tane az gömlek satıldıysa o zaman beş yüz doksandan yüz yirmi beşi çıkarırım ve gömlek sayısını, satılan gömlek sayısını bulmuş olurum. İşlemi yapıyorum. Çıkardım. beş kaldı. Burası sekiz kalmıştı. sekizden iki çıkardım. altı. beşten bir çıktı. dört. Yani dört yüz altmış beş tane gömlek satılmış iki bin yirmi yılında. Daha sonra asıl sorumda bana ne demiş? Buna göre iki bin on dokuz yılında satılan pantolon ve iki bin on dokuz yılında satılan pantolon hangisi o? Yani bulduğumuz altı yüz beş. iki bin yirmi yılında satılan gömlek sayılarının iki bin yirmi yılında dört yüz altmış beş tane gömlek satılmış. Toplamı kaçtır demiş. O zaman dört yüz altmış beşi zaten burada bulmuştum. Bunun üstüne altı yüz beş ekleyeyim ki bulayım. beş, beş daha sıfır, elde var bir, altı, sıfır daha altı, bir de elde yedi, dört, altı daha on. Burayı da on olarak yazdım. Yani toplamda bin yetmiş tane satım yapılmış. Peki ikinci sorumla devam ediyorum şimdi. Sorumda bana ne demiş burada? Matematikte modellemenin önemini iyi bilen Ahmet öğretmen öğrencilerine aşağıdaki işlemin modellemesini şu şekilde göstermiştir demiş. Şimdi bir şeklimiz var, yani modelimiz var burada. Bir de işlemimiz var. İşlemde ne yapmış aslında burada? yedi ile sekizi çarpmış, öncelik olarak parantezi yapmış. Daha sonra üçün karesi yani dokuz olarak yazıyorum bunu da. Çıkarmış. yedi çarpı sekiz eksi dokuz. Buradaki yedi çarpı sekiz ne anlama geliyor? Bu kenarları eğer sayarsam burada gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burası sekiz birim. Burayı da sayarsam eğer burası da yedi birim olduğunu göreceksiniz. Yani yedi birim çarpı sekiz birimi çarpıp içinden beyaz olan kısım yani bir, iki, üç, bir, iki, üç. Burayı üç çarpı üçlük kareyi çıkarmış içinden. Eksi dokuz. İşlemi şu şekilde yapıyorum. Buna göre demiş ki Ahmet öğretmen örneği anlattıktan sonra öğrencilerinden bu örnekten yararlanarak aşağıdaki işlemlerin modellemesini istemiştir diyor. Verilen işlem bu. Bunu modelle göstermemi istemiş. O zaman ne yapmam lazım? Burada ne vermiş? altının karesi eksi parantez içinde üç çarpı dört. dördü çıkarmış buradan. O zaman altının karesi yani altı çarpı altılık bir tane kare bulmam lazım benim aşağıdan. Bakıyorum kareye uymayan sadece B şıkkı var. Bunu eledim şimdilik. Diğerlerinin hepsi kareye uygun. A, C, D şıkları kareye uygun. Peki içinden üç çarpı dörtlük bir tane alan çıkarmam lazım. Bakıyorum A şıkkına. Burası üç birim. Burası üç birim. üç çarpı üç dokuz birim çıkarmış. Benim bunun sonucu neydi? üç çarpı dörtten on iki idi. Yani A şıkkı da değilmiş. C şıkkına bakıyorum. Yine altı çarpı altılık karem var. İçinden de üç çarpı dörtlük bir dikdörtgenlik alan çıkarmış. Yani on iki birimlik çıkarmış oldu. Yani cevabım da aslında C şıkkı olmuş oldu. Üçüncü sorumla devam ediyorum. Bowling oynamaya giden Ali, Can, Efe, Kaan ve Alp girişte iki yüz altmış yedi oyun kredisi alırlar. Her oyunda altı kredi harcandığına göre oyunu verilen isim sırasına göre oynayan arkadaşlardan en az oynayan kaç oyun oynamıştır? Hmm. Şimdi isim sırasına göre oynadıklarına göre diyor. Bakıyorum. Ali, Can, Efe, Kaan ve Alp şeklinde sırayla oynuyorlar. Peki her bir seferde bu şekilde oynadıklarında kaç tane jeton harcamış olurlar? Her biri altı tane harcayacağına göre altı çarpı beşten toplamda bir oyun turunda otuz tane oyun kredisi harcamış oldular. Yani iki yüz altmış yedi tane oyun kredileri vardı. Bunu iki yüz altmış yediyi iki yüz altmış yedinin içinde otuz kaç defa diye bulabilirim. Bu işlemi yaparsam ikinin içinde otuz yok, yirmi altının içinde otuz yok, iki yüz altmış yedinin içinde sanki sekiz defa gibi sekiz kere üç yirmi dört, bir de yanına sıfır atıyorum iki yüz kırk. iki yüz kırk tane jeton kullanmış oldular. Yani oyun kredisi kullanmış oldular. Çıkardığımda geriye yedi, altıdan dört çıktı iki. Yani yirmi yedi tane oyun kredileri kalmış oldu en son. Peki aynı sırayla oynamaya devam ederlerse burada ne olması lazım? Ali altı tane daha kullanır. Can altı tane daha kullanır. Efe altı tane daha kullanır. Toplam on sekiz yaptı. altı tane de Kaan kullansa yirmi dört yapar. En son üç, üç tane oyun kredisi kalmış oldu. Yani Ali'ye, pardon Alp'e en son üç tane oyun kredisi kalmış. Yani aslında Alp oyun oynayamamış oldu. Aslında burada en az oyun oynayan kim olmuş oldu aslında? Alp oldu. Peki bunlar Ali, Can, Efe, Kaan sekizer defa tam olarak oynamışlardı. En son birer defa daha oynadılar. Yani dokuz, dokuz, dokuz ve dokuz defa oynamış oldular. Peki Alp ise onlardan bir eksik. Yani aslında sekiz defa oynamış oldu. Bana da en az oynayan kaç oyun oynamıştır diye soruyor. Yani cevabım A şıkkı olmuş oldu. Evet, dördüncü sorumla devam ediyorum. Sıradaki soruma bakıyorum. Ne demiş? Bir simitçi sattığı her simitten otuz kuruş kar etmektedir. Bu simitçi hafta içi iki yüz yirmi beş, hafta sonu yüz seksen simit satmıştır. Simitçinin hafta içi kaç kuruş fazla kar ettiğini bulmak için aşağıdaki işlemlerden hangisi yapılmalıdır? Hmm, şıklarımda sanki bana bir ortak çarpan parantezine almayı kullandırmaya çalışıyor gibi. Ben de ona uygun bir şeyler yapayım o zaman. Ne yapmam lazım? Normal bu işlemi yaparken ne yapmam lazım aslında? Hafta içi kaç kuruş fazla kar ettiğini bulmak için ne yapmam lazım? iki yüz yirmi beş çarpı otuzu çarpıp bir sonuç bulmam lazım. Daha sonra şuraya hatta eşittir koymayalım. Ne yapalım? Eksi diyelim buraya. Daha sonra yani yüz seksen tane simit sattı hafta sonundan çıkarmam lazım bunu. Bunun sonucu bana aslında kaç kuruş fazla kar ettiğini bulduracak. Peki burada gördüğümüz ortak olarak otuz çarpanları var. Ben bunu otuz parantezine almış olsam çarpan olarak iki yüz yirmi beşten de yüz sekseni çıkarırsam eğer bu bana doğru sonucumu verecek. Sonucu istememiş. Bizden sadece nasıl yapılır diye sormuş. Yani buna uygun şıkkım aslında hangisi? A şıkkı olmuş oldu. Yani şurada şu çarpanların yer değiştirmesi bir şey fark etmez. Aynı sonucu burada görmüş oldum. Evet, beşinci soruma devam ediyorum. Şimdi karşımızda kolay bir soru var. Burada ne demiş? Yukarıdaki tabloda bazı besinlerin yüz gramında bulunan kalori miktarları verilmiştir. Buna göre bu besinlerden her birinden yüz gram yemek şartıyla en çok kalori ile en az kalori arasındaki fark kaç kaloridir demiş. Zaten bana yüz gram kalorideki değerlerini vermiş. Çikolata için iki yüz otuz, şekerleme için yüz seksen, meyve için doksan kalori olduğunu vermiş. Peki bana ne soruyor? Burada en çok kalori hangisi? iki yüz otuz ile çikolata. Bu en çok.
Daha sonra en az olan hangisi? O da meyve. Bu da en az diyelim şöyle. Bunların arasındaki farkı sormuş. Yani iki yüz otuzdan aslında doksanı çıkaracağım. Çıkarırsam sıfır. üçten dokuz çıkmaz. Yandan bir onluk aldım bir. on üçten dokuz çıktı. dört kaldı. Burası biri aşağı indirim. Yani yüz kırk kalori fazlaymış. Yani doğru cevabım B şıkkı olmuş oldu. Evet, altıncı soruma devam ediyorum şimdi. Karşımda yine basit bir soru var. Birlikte yapalım yine bunu. Ne demiş? Yukarıda verilen işleme göre hangisi yanlıştır? Yukarıyı yapacağım, aşağıdakileri yorumlayacağım. Bakıyorum işlem önceliğim var. Önceliğim neydi? Parantezi yapmaktı. A'yı bulmak için ne yapmam lazım? İlk önce parantez içindeki işlemi, yani on eksi altıdan dört kalır. Daha sonra bölü iki var. dört bölü iki bildiğimiz gibi iki yapar. Yani A aslında iki olmuş oldu. Bunu buldum. Daha sonra B'yi bulmak için ne yapmam lazım? Yine aynı şekilde parantez içinden başlıyorum. üç çarpı beş on beş. Daha sonra bölü on beş şeklinde devam etmem lazım. on beşin on beşe bölümü, yani on beşin içinde on beş kaç defa gibi düşünebilirim. O da bir defa. Yani aslında B'nin de bir olduğunu bulmuş oldum. Peki şıkları yorumlayayım şimdi. A sayısı B sayısının iki katıdır. A iki idi, yani iki birin iki katıdır diyor. Doğru. B şıkkında ne demiş? A'nın küpü eksi B'nin karesi eşittir altıdır demiş. Yazalım. A sayımız kaçtı? iki idi. iki üssü üç eksi B neydi? birdi. birin karesi eşittir altıdır demiş. Kontrol edelim gerçekten eşit mi? iki üssü üç neydi? üç defa ikinin yan yana çarpımı, yani sekiz yapacak. Eksi birin karesi iki defa birin yan yana çarpımı. bir çarpı birden bir. Farkımız burada ne oldu? yedi oldu. Ama yedi altıya eşit değil. Onun için yanlış. Doğru cevabım B şıkkı oldu. Peki diğerlerini kontrol edelim. A, C şıkkında A artı B üçtür demiş. E, iki artı bir üç yapar. Doğru. A eksi B yani iki eksi bir eşittir bir yapar demiş. Doğru. O zaman doğru cevabım B şıkkı olduğunu görmüş oldum. Evet, yedinci sorumla devam ediyorum. Cebinde altmış üç T L ile kırtasiyeye gelen Eda, parasının tamamıyla fiyatı yirmi bir T L olan bir test kitabı ve tanesi yedi T L olan İngilizce ezber kartlarından alacaktır. Eda'nın alacağı İngilizce ezber kartlarının sayısını bulmak için yapılması gereken işlem hangisidir demiş. Yine bana sonucumu istememiş. Gidişatımı nasıl olacaktır onu sormuş. Peki onu nasıl yaparım? Şimdi altmış üç T L'si varmış. Tamam. Ve fiyatı yirmi bir T L olan bir test kitabı alacakmış. E o zaman ilk önce ne yapmam lazım? altmış üçten yirmi biri çıkarmam lazım. Peki daha sonra ne yapmam lazım? yedi T L olan, tanesi yedi T L olan İngilizce ezber kartlarını alacakmış. Kaç tane kart alacağım bilmiyorum ama geri kalan parayla tamamıyla bunu alabilir. O zaman ne yaparım? Geri kalan param aslında burası olur. Bunu da yediye bölersem işlemimi tamamlamış olurum. O zaman buna uyan şıkkım hangisi olmuş oldu? Burada gördüğümüz üzere C şıkkım doğru cevabım olmuş oldu. Sırada sekizinci sorum var. Devam ediyorum.
Aşağıdakilerden hangisi yukarıda verilen bir problemin çözümü olan ifadenin sonucuna eşittir? Yukarıdaki işlemin sonucu bir şey çıkacak. Aşağıdan da bunun sonucuyla aynı olanı soruyor. Yapıyorum işlemimi. İlk önce üslü ifadem var. Bunu normal ifadeye çevireyim. Burası yedinin karesi, yani yedi çarpı yediden kırk dokuza eşit olmuş oldu. O zaman burası kırk dokuz ise eksi, daha sonra parantez içindeki işlemimi yapmam lazım. yüz kırk dördü sekize böleyim. yüz kırk dört bölü sekiz. on dörtte sekiz bir defa. sekiz kere bir sekiz yazdım. on dörtten sekiz çıktı altı. dördü aşağı indirdim. altmış dörtte sekiz sekiz defa. Yani buranın işlemi aslında parantez içi on sekiz çıkmış oldu. O zaman kırk dokuzdan da on sekizi çıkarırsam ne kalmış oldu? Çıkarıyorum. otuz bir kalmış oldu. Peki aşağıdakilerin hangisinin sonucu otuz biri verir? Ben D şıkkına bakmak istiyorum, direkt buradan gözüme çarptı. Ne vermiş? sekizin karesi eksi iki bölü iki demiş. İlk önce parantez için yapmam lazım. Parantez içinden de ilk önce üslü ifadeyi, düzgün ifadeyi çevirmem lazım. Yani sekizin karesi demiş. Yani burada sekiz çarpı sekizden altmış dört olduğunu görmem lazım. Eksi iki parantez içinde bölü iki şeklinde devam ediyor. Parantez içini yaparsam altmış dört eksi ikiden buranın sonucu altmış iki çıkar. Bölü yapıyorum iki. Buradan altmış iki bölü ikiden otuz bir çıkacağını görmüş oldum. Yani aslında yukarıdaki sonucumla aynı sonuç çıkmış oldu D şıkkında. Diğer ifadelerin olmadığını da kontrol edebilirsiniz isterseniz. Evet, dokuzuncu sorumla devam ediyorum. Yukarıda birim kesirleri büyükten küçüğe sıralamasını yapan Deniz aşağıdaki seçeneklerden hangisini işaretlemiştir diyor. Şimdi birim kesirlerde hatırlamam gereken neydi benim için? Birim kesirde payda, payda değerleri büyüdükçe kesrimizin değeri küçülüyordu her zaman için. Payda ne kadar büyükse kesrimizin değeri küçülüyordu. O zaman baktığımda burada paydanın en büyük olduğu B şıkkı var. O zaman en küçük kesrim aslında B'ymiş. Tamam. Daha sonra paydanın en küçük olduğu burada gözüme çarpan A var. Yani burası on olduğu için on yüzden küçük. O zaman A kesri en büyük kesrimmiş. A en büyük olacak. O zaman da C şıkkı, yani C kesri arada kalmış olacak. Yani B'si en küçüktü, A'sı en büyüktü. Arada da C vardı. Yani bunu sağlayan şık D şıkkı olmuş oldu. Güzel. onuncu sorumla devam ediyorum şimdi. onuncu sorumda ne demiş yine bana? on yedi bölü beş kesrini tam sayıyla kesri çeviren Kemal'in bulduğu sonuç aşağıdakilerden hangisidir demiş. on yedi bölü beş kesri bileşik kesir. Bunu tam sayılı kesre çevirirken ne yapıyordum? İşlemi şurada yapayım ben.
on yedi bölü beş işlemini bu şekilde yazabiliyordum. Bunu ne yapmam lazım? birin içinde beş yok. on yedinin içinde beş üç defa. üç kere beş on beş. Çıkardım. iki kaldı. Peki bundan sonra bunu tam sayıya nasıl çeviriyordum? Onu da şu şekilde yapıyordum. Şurada gördüğünüz üç sayısı tam kısmımızı ifade ediyordu. Aşağıda gördüğümüz kalanımız payı ifade ediyordu. Yukarıda gördüğümüz bölen kısmı da burası paydayı ifade ediyordu. Peki bunu düzenleyip tekrardan yazarsam üç tam iki bölü beş şeklinde tam sayılı olarak gösterebilirim. Yani bunu sağlayan aslında B şıkkım var doğru cevabım olarak. Evet, sırada on birinci sorum var. Devam ediyorum. Hikmet öğretmen sınıfını pikniğe götüreceği için yirmi beş tane yarım ekmek arası köfte hazırlatmıştır. Peki buna göre piknikte toplam ne kadar ekmek tüketilmiştir diyor. Şimdi şunu bilmem lazım. yirmi beş tane yarım ekmek arası köfte hazırladığına göre burada bu bir yarım olsun. Bu da bir yarım olsun. E bu ekmek şu şekilde baktığında yarım yarım, bunlar ne olmuş oldu? Bir bütüne tamamlanmış olmadı mı? Burası bir oldu. Bu yarım bir bölü iki oldu. Bu da bir bölü iki oldu. Tamamı bir olmuş oldu. O zaman yirmi beş tane yarım ekmeğin kaç tane bütün ekmeğe tekabül ettiğini bulmam lazım. Yani yirmi beşi ikiye bölsem kaç tane içinde tam ekmek varmış bulabilirim. ikinin içinde iki bir defa, iki kere bir iki, çıkardım sıfır. beşin içinde iki, iki defa, iki kere iki dört, çıkardım bir. E buradan ne kalmış oldu gördüğünüz üzere? Burada on iki tane tam ekmek varmış. Peki ben bunu bileşik kesri tam sayıya nasıl çeviriyordum? Bunu on iki tam, buradakimi paya yazıyorum. Bölenimi de paydaya yazıyorum. Yani on iki tam bir bölü iki tane ekmek tüketilmiş oldu. Doğru cevabım da C şıkkı olmuş oldu aslında. on ikinci sorumla devam ediyorum. Ne var karşımda? Yine kesirlerle ilgili bir sorum var. Kesirlerle ilgili ne demiş? Samet yaz tatilinin bir bölü üçünü Antalya'da, bir bölü dördünü yüzme kursunda, bir bölü beşini köyünde, bir bölü yirmisini İstanbul'da geçirmiş. Farklı farklı yerlerde farklı farklı zamanlar geçirmiş. Peki buna göre Samet yaz tatilini en fazla nerede geçirmiştir? En fazla nerede geçirmiştir dediği yer aslında en çok vakit alan yer neresi? Yani kesirlerin içinde en büyüğü hangisidir şeklinde soruyor bana. Peki dikkatinizi çektiyse burada neler var aslında? Hepsi birim kesir.
bir, bir, bir. O zaman birim kesirlerde ben sıralamayı nasıl yapıyordum? Paydası en küçük olan kesir en büyük değeri almış oluyordu. O zaman incelediğimde paydaların içinde üç, dört, beş ve yirmi değerleri var. Yani burada aslında üç değeri en küçük olduğu için paydası en küçük olmasına rağmen değeri en büyük olan kesir olmuş oluyordu. Yani bir bölü üç büyüktür bir bölü dörtten, o da büyüktür bir bölü beşten, o da büyüktür bir bölü yirmiden. Ben bunların paydalarını eşitleyip de, de görebilirim. Ama ben kolay yolu biliyorum. Üst taraflar eşitse, yani birim kesirse payı en küçük olan en büyük olacaktı kesir değeri olarak. Yani aslında bir bölü üç ile yaz tatilinin bir bölü üçünü Antalya'da geçirdiği kısımda. Yani A şıkkım doğru cevabım olmuş oldu. Sırada on üçüncü sorum var. Devam ediyorum. Evet, on üçüncü sorumda bana ne demiş burada? Semih her rafına kırk beş kitap sığacak bir kitaplık tasarlamıştır. Raflar nerelerde? Bu gösterdiğim kısım olabilir mi? Raflar. Güzel. Buralar raflar, raf diyebiliriz her biri için. Daha sonra ne demiş? Buna göre her birinin boyu on beş santimetre olan dört yüz beş tane kitabı olan Semih kitaplığının yüksekliğini en az kaç santimetre yaparsa hiçbir kitap dışarıda kalmaz diye bana sormuş. Ve ne demiş not olarak? Kitaplığın yirmi santimetre yüksekliğindeki kapaklı alt kısmına kitap konulmayacaktır. Yani şu aşağıda gördüğünüz kısma kitap konulmayacaktır. Ama benim hesap yaparken bu yirmi santimetreyi de dahil etmem lazım. Maksimum yüksekliği bulabilmem için. E o zaman ne yapmam lazım? dört yüz beş tane kitabı her rafa kaç tane kitap konuyormuş? kırk beş tane. O zaman kaç tane raf kullanması gerektiğini bulmam lazım. Yani kırk beş kitaba bölersem toplam kaç tane raf kullanacağını bulabilirim. Bölüyorum. Sanki bu dokuz defa gibi toplamda dört yüz beş yapacak. Yani aslında buradan baktığımda dokuz tane raf, şöyle birinci raf, ikinci raf, üçüncü raf diye üst tarafa doğru gittiğini düşünün. dokuz tane raf kullandığında tüm kitapları eksiksiz, yani eksiksiz olduğunu nereden biliyorum? Kalanı sıfır olduğundan biliyorum. O zaman baktığımda her rafın ben on beşer, pardon, kitabın boyunun on beşer santimetre olduğunu biliyorum. O zaman dokuz tane raf on beşer santimetreden çarptığımda buradan ne yapar? beş kere dokuz kırk beş, elde var dört, dokuz kere bir dokuz, dört de buradan toplamda on üç. Yani yüz otuz beş santimetre yüksekliğinde raf uzunluğu oldu. Peki yirmi santimetrede aşağıdaki kitap konulmayacak kısım vardı. yirmi de bunu eklersem yüz otuz beşe yirmi eklersem sonucum buradan ne olmuş olur? yüz elli beş santimetre uzunluğunda bir raf yapması gerekir. Yani doğru cevabım da C şıkkı olmuş oldu aslında.
Evet, sırada on dördüncü sorumla devam ediyorum. Sıradaki sorum yine kesirlerle alakalı. Ne demiş bize sorumuzda? Yukarıda verilen bir kağıdın katlanış aşamaları verilmiştir. Kağıt her aşamada kesikli çizgiyle gösterilen yerden katlanacaktır. Güzel. Dördüncü aşamada kağıt katlandıktan sonra katlanan kağıt tekrar açılıyor. Buna göre açılan kağıtta katlama çizgileriyle oluşan en küçük eş parçalardan biri tüm kağıdın kaçta kaçıdır? Hmm. Buradan sonra dördüncü adımdan sonra katladıktan sonra sanki şöyle bir şekil oluşacak. Bu oluşan şeklin bir tanesi tüm kağıdın kaçta kaçıdır diyor. Ben şu şekilde yapmak istiyorum. Şimdi burada katlamış ya. Daha sonra bu şekilde katlamış. Birinci adımdan bölüyorum. Burada üçüncü adımdaki bir tane kareye ulaşmış oldum aslında. Şu kare şuradaki bir kare olmuş oldu. Daha sonra bunu da ikiye katlamış. Katladıktan sonra şu şekilde olacak. Şunu silelim hatta kafamız karışmasın. Evet. Daha sonra üçüncü adımdaki katlama yerinden katlıyorum. Katlarsam bu şekilde olmuş oldu. Daha sonra ne yapmam lazım? Bir de bunu yana doğru katlamış. Yana doğru katladıktan sonra aslında şu çizgileri de oluşturmuş oldu. Yani baktığımızda on altı tane bir, iki, üç saydığımda on altı tane eş kareye bölünmüş oldu. Ve en küçük karenin, yani şunun, yani şuradaki karenin bir bütünün kaçta kaçı olduğunu soruyor. Yani on altıda biri, yani B şıkkı doğru cevabım olmuş oldu. Evet, son soruma geçiyorum artık. Ödüllü denememizin son sorusuna geçmiş olduk şimdi de. Karşımıza ne vermiş bize? Aşağıda bir bölme işleminin sonucunun doğruluğunu bulmak için yapılan işlemler verilmiştir demiş. Buna göre bu işlem ile ilgili ifadelerin hangisi yanlıştır? Yine işlemi yapacağım. Bana ne demiş? Aşağıdaki şıkları yorumla. Şimdi burada bilmemiz gereken bir şey var. Ne demiş? kırk sekiz çarpı yirmi altı bin iki yüz kırk sekizdir. bin iki yüz kırk sekize de dokuz, otuz dokuz eklendiğinde bin iki yüz seksen yedi yapar demiş. Ama işlemimin aslı neymiş? Bölme işlemiymiş. Bölme işlemini nasıl yapıyordum ben? Şu şekilde yazarsam. Burası bana ne ifade ediyordu? Bölünen. Peki burası bölen. Peki burası bölüm. Peki en son burası ne ifade ediyordu? Kalanı ifade ediyordu. Peki bunları şimdi yaparsam eğer ne yapmış? En son sonucu bin iki yüz seksen yedi bulmuş. Sonucu bin iki yüz seksen yedi bulduğu yer aslında burada neyi ifade ediyor? Bölünen sayımızı ifade ediyor. bin iki yüz seksen yedi. Daha sonra neye bakmam lazım? Burada bir sayıya otuz dokuz eklenip bin iki yüz seksen yedi bulunmuş. Eklenmeden önceki kısım aslında bizim için kalanı verir. Yani buradaki otuz dokuz diye gördüğümüz kısım aslında kalandır. Kalan eşittir otuz dokuzu verir. Daha sonra bir de bin iki yüz kırk sekizi bulmadan önce iki tane sayımızı çarpmış. Bunların sırası önemli. kırk sekiz ilk olarak çarpıldığı için böleni ifade eder. yirmi altı ikinci olarak çarpıldığı için bölüneni ifade eder.
Daha sonra buna göre yorumlarsam eğer şıklarımı, bakıyorum, inceleyelim. Bölünen sayı bin iki yüz seksen yedidir. Bölünen sayım bin iki yüz seksen yedi doğru. Kalan otuz dokuzdur. Kalanım otuz dokuz doğru. Bölüm kırk sekizdir. Bölüm yirmi altıdır. kırk sekiz değildir. Sırasını yanlış vermiş. Peki D şıkkını da kontrol edeyim. Bölen ile bölümün toplamı yetmiş dörttür demiş. Bölen ile bölümün toplamı toplayalım. kırk sekiz artı yirmi altı. sekiz altı daha dört. Elde var bir. dört iki daha altı. bir daha yedi. Gerçekten yetmiş dördü verdi. Bu da doğruymuş. O zaman yanlış şıkkım C şıkkı olmuş oldu. Evet gençler, dördüncü denememizin çözümlerini de burada yapmış olduk. Kanala abone olup beğenmeyi, videoları unutmayın. Eğer eksik, kusurumuz, hatamız varsa yorumlarda belirtmeyi de unutmayın lütfen. Takipte kalın, hoşça kalın.